Evet arkadaşlar, bir kendin yap projesiyle daha karşınızdayız. Google'ın yaptığı kartondan cardboard'un benzerini yaptık. Evdeki eski bir ayakkabı kutusundan bozarak iki tane mercek aldık, her yerde bulunabilen merceklerden. Bu mercekleri buraya monte ettik. Önemli olan odak noktasıydı. Yan tarafına da evde buzdolabı manyetiklerinden birini söktük ve buraya bağladık. Bunun bir faydası var. İçerideki görüntünün değişmesi ve harekete geçirilmesi gibi fonksiyonları var. Bunu dokunduruyorsun, böyle çalışıyor. Şimdi telefonumuzu buraya yerleştirmeden önce Cardboard yazılımını açıyoruz. Daha sonra telefonu bu arkadaki boş alana yerleştiriyoruz. Şimdi yüzümüze koyup içeride menüler arasında geziniyoruz. Yan taraftan düğmeye bastığımızda ise artık seyre geçebiliriz.